Ne mutlu Türk'üm diyene.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin yüz altıncı yıl dönümünde açılım süreci protesto edildi.
İstiklal ve Cumhuriyeti!
İstiklal ve Cumhuriyeti!
Aralarında emekli askerlerin de yer aldığı bir grup terörsüz Türkiye sürecini protesto etmek için Anıtkabir'i ziyaret etti.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yürüyüşe bir süre önce cezaevinden tahliye edilen emekli albay Orkun Özeller de katıldı.
Ey Türk istikbalinin evladı!
Anıtkabir'in Anıttepe girişinde sona eren yürüyüşe katılan grup, Anıtkabir'e giriş yapmadan önce gençliğe hitabeyi okudu.
Vazifen!
Vazifen!
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır.
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret!
Muhtaç olduğun kudret!
Damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Yürüyüşe katılanlar görüşlerini şöyle aktardı.
Bebekler anasının kokusuna doymamıştı. Analar bebeklerinin kokusuna doymamıştı. Kurşuna dizildi. Bebek katil onun için o adı verdiler. Gidin bunları öldürün, gözdağı verin. Biz amacımıza ulaşalım diye. Bunlar ne demokrasi.
Yani ne olursa olsun biz asla milletimizi böldürmeyeceğiz, Türkiye Cumhuriyeti'ni böldürmeyeceğiz, yıktırmayacağız ve sonuna kadar mücadele edeceğiz. Yani bu bir mücadele kararlılığı.